Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yeni, diğeri ise gerçekten çok samimi olarak söyleyebilirim ki az bilindik bir site olacak. Bu sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemizle başlayalım. Bu sitenin güncel giriş adresi 463. Bunu unutmayın dostlarım, yazın bir kenara. Birinci sitemiz 500 TL deneme bonusu veriyor. Bu bonusu üye olduktan sonra bonus al kısmından talep edebilirsiniz. Mobilde sağ üst kısımda bulunuyor bu bonus al kısmı. Oradan talep ederseniz zaten geliyor. Deneme bonusuyla slot ya da spor oynayabiliyorsunuz. Slotta free spin satın alımı serbest. Sporda ise minimum 1.30 ve üzeri oynamanız lazımmış. Farklı bir çevrim şartı yok dostlarım. Deneme bonusuyla 5K bakiye yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da 500 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Birinci site az bilindik dediğim sitemiz dostlarım. İsmi de Bulbahis. Güncel giriş adresini zaten söylemiştim. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 250 TL nakit deneme bonusu veriyor. Bu bonusu SMS doğrulamayı yapmanızın ardından otomatik olarak aktarıyorlar. 250 TL deneme bonusu sadece slot ve spor alanında geçerli. Slotta free spin satın alımı serbest. Sporda her maçın 1.30 ve üzeri olması gerekiyormuş. 2500 TL yaparsanız 250, 5000 TL yaparsanız da 500 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bu arada dostlarım 7 gündür çok güzel bir seri yakaladık. Beğenilerimiz güzel, gelen siteler de güzel. Bu seriyi bozmamanızı rica edeceğim. Lütfen herkes beğenisini atsın. Yarın da söz veriyorum yine yeni siteyle geleceğim. Herkes yeter ki beğenisini atsın. İkinci sitenin adı Voyunbet. Güncel giriş adresi de 103. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans derim.